Bu gözəllikdə zəriflik süzülür. O gülən vaxtı təbiət də gülür. Yar onu sevdiyimi yaxşı bilir. Deyirəm qoy yenə təkrar bilsin. Deyirəm qoy yenə təkrar bilsin. Onu çox sevdiyimi yar bilsin, yar bilsin. Ona çox ehtiyacım var bilsin, var bilsin. Onu çox sevdiyimi yar bilsin, yar bilsin. Ona çox ehtiyacım var bilsin, var bilsin. Gözümdə məhəbbət nədir görsənir. Gözlərinə baxan sevməyi öyrənir. Sevirəm sözü ürəyimdə gizlənir. Etiraf eləyirəm aşkar bilsin. Etiraf eləyirəm aşkar bilsin. Onu çox sevdiyimi yar bilsin, yar bilsin. Ona çox ehtiyacım var bilsin, var bilsin. Onu çox sevdiyimi yar bilsin, yar bilsin. Bu gözəllikdə zəriflik süzülür. O gülən vaxtı təbiət də gülür. Yar onu sevdiyimi yaxşı bilir. Deyirəm qoy yenə təkrar bilsin. Deyirəm qoy yenə təkrar bilsin. Onu çox sevdiyimi yar bilsin, yar bilsin. Ona çox ehtiyacım var bilsin, var bilsin. Onu çox sevdiyimi yar bilsin, yar bilsin. Ona çox ehtiyacım var bilsin, var bilsin. Gözümdə məhəbbət nədir görsənir. Gözlərinə baxan sevməyi öyrənir. Sevirəm sözü ürəyimdə gizlənir. Etiraf
Arkadaşlar burası Fellingsbro. Gece son sıraya gidiyorum. Saat sekiz buçuk akşam. Ee, otuz bir Mart son gün bugün. Mart'ın son günü. <clears throat> Şimdi istasyona doğru gidiyorum. Benle birlikte bir Örebro, Örebro'ya gitmek ister misiniz arkadaşlar? Şöyle bir yol videosu çekelim mi, ne dersiniz? Genelde bu saatlerde kimse olmuyor. Bir tane müşteri sadece çıkarsa çıkar. Ya da hiç çıkmaz, bilmiyorum işin açıkçası. Arabanın içinde kamerayı görenler dik dik bakıyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi şöyle yapsak daha iyi olur galiba. Bakalım istasyonda kimse var mı yok mu? Yolculuk yapacak olan kimse var mı? Genelde olmuyor. Ya bir kişi olur ya olmaz. Orada bir tane eleman var. O da benimle gelmiyor sürekli. Orada bekler öyle. Lindesberg'e gider arkadaşlar o. Arkadaşlar burası bir köy ama o kadar çok işliyor ki anlatamam size. Tırları görüyorsunuz. Burada çok tır geçip gidiyor. Ulan kamera düşeyim deme ha. Galiba bir kişi bizde gelecek arkadaşlar, şu bayan. Takımı toplayayım.
Evet arkadaşlar, ee, sekiz buçukta Fellingsbro'dan çıktım. Saat şu an dokuzu on geçiyor. Bir tane yolcu vardı, çekim yapamadım o yüzden. Yoksa bütün yol boyunca çekim yapmak istemiştim aslında ama olmadı. Şimdi Örebro merkezdeyim. Buralar gece nasıl görünüyor size göstereyim biraz arkadaşlar. Bayağıdır otobüs videosu çekmiyordum, böyle bir yol videosu çekmiyordum. Hazır otobüste de kimse yok. Arkadaşlar son otobüs benim bugün. Yani saat e, dokuz buçukta hareket ediyorum. dokuz kırkta da Örebro'nun merkezinden, merkez terminalden hareket ediyorum. İşte saat onu yirmi geçe, on maksimum on buçuk gibi şeyde oluyorum. İstasyonda oluyorum. Ondan sonra artık mazota giderim ya da temizliğe giderim. Yani depoya park edip temizlik yapıyorum biraz. Aslında bizim temizlik yapma gibi bir zorunluluğumuz yok arkadaşlar. Normalde şirketin işi, çünkü biz sürücüyüz. Biz sadece süreriz. Ama ben yine de Türkiye'den kalma alışkanlık var arkadaşlar, biliyorsunuz. Bazen ön arka dört teker yapıyorum. Bazen içini yapıyorum. Bu aralar hava güzel, dışı temiz. Ee, bir içini süpürürüm, bir de bir şey çekerim, paspas çekerim, tamam işte. Bütün gün elli tane adam girip çıkıyor arkadaşlar. O yüzden mecbur temizlemek lazım. Arkadaşlar burası hastane. Karşıda belki görünüyordur. Büyük bir hastane var. Burası Örebro Hastanesi arkadaşlar. Büyük üniversite burası. Allah'ın kulu yok arkadaşlar. İncin top oynuyor.
Arkadaşlar burada saat akşam altı buçukta yine ben gidiyorum. Akşam altı buçukta Fellingsbro'ya devam ediyorum ve altı buçuktan sonra ta saat sekiz buçuğa kadar arkadaşlar otobüs yok. O yüzden yedi gibi işi bitenler mecburen beklemek zorundalar sekiz buçuk, dokuz buçuğa kadar. Yani altı buçuğu kaçıran üç saat bekliyor arkadaşlar mecburen. O yüzden e, son posta son kalanlar iki üç saat beklemek zorunda kalıyor mecburen. Yapacak da bir şey yok. Şu araya girelim. Banan bus geldi arkadaşlar. <laughs> Benim eski çalıştığım şirketin otobüsü arkadaşlar bu. Berkvarabus. Levhamızı da değiştirelim arkadaşlar. Bu elektronik. Buradan seçiyoruz. Direkt yukarıya geliyor. Evet. Arabamızı istop edelim. Şuradan bakalım. Turumuzu değiştirelim. Son tur yirmi bir otuz. Evet arkadaşlar. on iki dakika sonra hareket edeceğiz. Evet arkadaşlar. Allah'a şükür turumuzu bitirdik kazasız belasız. Şimdi bir yakıt almaya gidelim. Bakalım. Gerçi yakıtım da var ama bakalım yakıt çalışıyor mu çalışmıyor mu? Yakıt pompası bazen çalışmıyor gece. Burası köy bir yer arkadaşlar. Normal. Hor görmemek lazım. Burası Fellingsbro arkadaşlar orası. Fellingsbro. Lindesberg komuna ait. Saat yirmi iki otuz arkadaşlar. Biraz sallana sallana geldim arkadaşlar. Şeyler çoktu yolda. Yabani tavşanlar, geyikler bir anda atlıyorlar arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş geldim. Biraz da böyle yata yata geldim işin açıkçası. Çünkü son otobüsüm, sıkıntı olmasın. Kimse kalmasın sağda solda. O yüzden Girelim buraya. Dingilli olunca arkadaşlar çok genişten alıyoruz mecbur. O yüzden kalkıp da şimdi oradan biri demesin. <laughs> Bu kadar şey mi olur diye. Bakayım çalışıyor mu? Maalesef arkadaşlar pompa çalışmıyor. Neyse. Bir de yarın alırız. Sıkıntı yok. Bu ara şunu da çıkışını yapayım bari, en güzeli çıksın aradan. Tur bitti arkadaşlar. Mecbur kapanış almam lazım. Şöyle kart okutturalım. Kodumuzu da girelim. Kasa sulut. Birinciyi aldık. İkinciyi de aldık. Bu da bitti. Şimdi arkadaşlar gidelim depoya. Arabamızı park edelim. Temizlik yarın öğlen başlayacağım. Aslında yarın da yapabilirim. Gece gece hiç uğraşmayayım ya. Zaten yorgundum. Siz. kırk yılın başı bir araba geçer, o da bana denk geldi. Arkadaşlar umarım şu aşağıda kompresör var. Tam böyle bir Scania Vabis sesi geliyor bazen arada bir. Umarım size de geliyordur onun sesi. Böyle bir güzel bağırıyor egzozdan, kompresörün olduğu yerden. Çok güzel bir ses yapıyor. Şurada. <laughs> Lambaları kapatayım ya. Pozitiva Phoenix turu arkadaşlar burası.
Bizim depo arkadaşlar bir tır şirketinin deposu. Bir, e, burada bir tır şirketi var. Onlarla ortak kullanıyoruz. Daha doğrusu biz onların yerini kiralamışız. Bize üç otobüslük yer vermişler. Biz bir nevi orada e, misafiriz. Öyle diyeyim size. Ya adamların kendi malı, biz arada kaynıyoruz işte. Şu gördüğünüz sağ taraf arkadaşlar, tırların olduğu yer. Komple şirkete ait, tır şirketine. Bunlar da öyle bir koymuş ki tırları. Bugün yükleme yaptılar ama demek ki sabah erkenden iş var burada. Şöyle gidelim. Şurada bir Volvo var. Bir tane M A N vardı. Bizim arabalar şu arada. Şu araya giriyoruz arkadaşlar. Sağ tarafa. Ama orada bir de bot koymuşlar. Mecburen arkadan dolaşacağım. Buralar bizim araçların, taksilerin, privat araçların park yeri. Adamlarda her türlü kamyon var arkadaşlar. Çekici, dorse, kısa kamyon, vinç, her şey mevcut. İyi iş yapıyorlar. Ben şu sağ V kollarından ses geliyor ama onu bir indirmek lazım. Bakalım tek seferde girebilecek miyiz? Dingilli olunca iş biraz sıkıntıya giriyor arkadaşlar. Evet. Girdik arkadaşlar. Şimdi sağ.
Kaçman arkadaşlar. <laughs> Takografımızı dinlenmeye alalım. Çıkışa alalım. Bunu kapatalım. Ee, biten ülke İsveç. Evet. Gün sonu. So. Bu da bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Mart ayının son günü. Son iş sırasıydı. Yarın bir Nisan ee, mı yoksa bir Mayıs mı? Ya yarın bir, Ma- bir Nisan. bir Nisan şakasına gelmeyin arkadaşlar. Yine yarın gece sürüşüm var. Son gün. Ondan sonra Allah kerim bakacağız. Videomu beğendiyseniz, izlediyseniz teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, beğenmeyi unutmayın. Eşinize sağa sola tanıtmayı unutmayın. Hayırlı geceleriniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Şöyle de son bir noktaya koyayım size. Bakın arkadaşlar, şurası bizim araçlar. Diğer yandaki de bu e, dingilli. Bu dingilsiz olan ön tarafta kablolar var. Onlar kablolarını bağlamışlar. Hatta şöyle göstereyim. Şurada kablolar. Burada kablolar. İki otobüs burada. Şöyle görünüyor. Evet dostlar. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.